Mutfağına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tirit yapacağız arkadaşlar. Tirit Tokat'ta kahvaltılarda yapılan bir yemek arkadaşlar. Bir diğer ismi ise çemenli tirit arkadaşlar. Bugün malzemelerimiz arkadaşlar kıyma, yarım kilo kıymamız var. Burada iki yemek kaşığı domates salçamız, bir tatlı kaşığı ise arkadaşlar biber salçamız, tereyağımız, çemenimiz ve bayat ekmekleri arkadaşlar. Biz kuruttuk. Böyle küçük parçalara ayırıp bayat ekmekleri kurutuyoruz. Ve arkadaşlar şimdi tiritimizi yapmak üzere mutfağımıza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi tiritimizi yapmak üzere mutfağımıza geldik arkadaşlar. Öncelikle tirit çayla yenilen bir yemek olduğu için çayımızın altını yakıyoruz arkadaşlar. Birazcık kaynasın. Evet, şimdi tenceremizi ocağa alıyoruz ve tenceremizin altını yakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi içerisine az bir şey yağımızdan ekliyoruz. Zeytinyağı. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi içerisine az bir şey de tereyağı ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yağlarımızı güzelce eriteceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yağlarımız eridi ve içerisine kıymamızı dökeceğiz arkadaşlar. Kıymalarımızı kavurun. Evet arkadaşlar, şimdi kıymalarımızı kavuruyoruz. Siz bunu isterseniz pastırma ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sade veya da yumurtalı da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çayımızı demleyelim şimdi. Kıymamız burada kavrulurken çayımızı demleyelim.
Kıymalarımız da burada kavruluyor. Bu kadar yeterli. Şimdi içerisine babam su dolduracak arkadaşlar. Oh, kıymalarımız çok güzel koktu arkadaşlar. Ve ocağımıza çayımızı da yerleştirelim. Şimdi altını ocağımızın da açalım arkadaşlar. Çayımız da olsun. Ocağımız. Evet arkadaşlar, şimdi kıymamız iyice kavruldu. İçerisine çemenimizi ekleyeceğiz. Tokat çemenimiz her zaman bizim evde bulunur.
Almusta hiç yaptın mı sen? Tokatlıyık pek tatlıyık.
İçerisine bir tatlı kaşığı kadar çemen ekliyoruz. Ve burada 2 yemek kaşığı domates salçamız, bir de bir tatlı kaşığı da biber salçamız var arkadaşlar. Bunları da ekliyoruz. Güzelce. Güzelce sıyırıyoruz. Bunun içerisine koyuyoruz. Ve arkadaşlar bunları güzelce kavuruyoruz. Çemen size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz miktarda katabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi içerisine birazcık tuz ekleyeceğiz arkadaşlar. Göz kararı kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve içerisine arkadaşlar suyumuzdan ekleyeceğiz. Kaynar suyumuzdan. Tirit susuz olmaz arkadaşlar. Tirit sulu yenir. Bir yemek. Evet arkadaşlar, tiridimize suyunu ekledik. Çayımızı da koyalım. O da kaynasın ve tiridimizin 5 dakika kadar kaynamasını bekleyeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar yemek masamıza geçeceğiz. Şimdi tadımızı yapmak üzere masamıza geldik. Sizlere tiridin püf noktasını söyleyeceğim arkadaşlar. Ekmeğimizin sıcak olmaması gerekiyor. Soğuk olması gerekiyor arkadaşlar. İkisi de sıcak olursa hamur olur arkadaşlar. Ve tiridimizi tadımını yapmak için hazırlamaya başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Ben her zaman tirit yedim. Yani çok fazla tirit yedim. Ama ilk defa kendim yapıyorum bunu.
Genellikle hep bize babam hazırlıyor. Veya da annem hazırlıyor. Ve arkadaşlar şimdi kendime buradan bir parça yemek için alacağım. Şimdi tadına bakacağız arkadaşlar. Tadı çok güzel arkadaşlar. Sizler de bence bu tarifi denemelisiniz çünkü tadı çok güzel arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın.
Tokatlıyık, çok farklıyık.
Görüşürüz.
Tokatlıyık, pek tatlıyık.